Şimdi Ankara il seçimi, evet, Cumhuriyet Halk Partisi dört ve beş Kasım'da parti meclisinde zannedersem yarın veya yarından sonra e, karar verilecek ama öğrendiğimiz dört beş Kasım e, Ankara'da e, kurultayı yapılacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Cumhuriyet Halk Partiler buna kongre demiyorlar, kurultay diyorlar. Ve e, orada lider seçimli bir kurultay olacak. Bildiğimiz kadarıyla e, Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterilmedi ama delegenin aday gösterirse beni dedi, ben düşünürüm dedi. Bir son dakika zikzak çizmezse delege aday gösterecek ve aday olacak. Diğer taraftan Özgür Özel var. E, ve e, Örsan Öymen açıkladılar. E, yine e, İlhan Cihaner olacağım diyor ama henüz daha resmi bir açıklama yapmadı. Bunlar e, ismi dolaşanlar ve netleşenler. Şimdi gelelim Ankara. Ankara İl Başkanlığı seçimi, Ankara Kongresi çok enteresandı. E, bu belgeye de e, Ankara temsilcisi sözcünün e, Mehmet Bal ulaştı. Ondan sonra çok enteresan bir olay yalnız. Kurultay öncesi akraba torpili. Çok güzel. E, ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, gerçekten parti içi demokrasiye hakim olmadığını gösteren bir e, yapısı var. Ve kurultay delegeleri de seçiliyor. Burada Ümit Erkol diye birisi, bir siyasetçi, Ankara İl Başkanı seçildi. Genel merkezin aday gösterdiği ve desteklediği bir isim. Daha sonra seçildikten sonra zaten Özgür Özel'e de Ekrem İmamoğlu'na da çattı. Ve e, işte dedi sizden hiçbir şey olmaz, partinin huzurunu bozmayın'a benzer cümleler söyledi. Ümit Erkol e, çarşaf listeyle gidilmedi. Yani Ankara Kongresi'nde diğer kongrelerde de olduğu gibi blok listeyle gidildi. Yani bu elimdeki listeyle gidildi. Yani e, size geçtiğimiz günlerde bunun da ayrımını yapmıştım. Çarşaf liste demokratik bir liste. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol, harikasın. E, çarşaf liste gerçekten demokratik bir liste. Yani çarşaf listede hem genel merkezin gösterdiği adaylar var, delegeler var, hem muhaliflerin gösterdiği delegeler var. Siz o oy kabinine girdiğinizde muhalifin üstünü de çizebiliyorsunuz. Genel merkezin gösterdiği o kişinin ismini de çizebiliyorsunuz. He. Ama blok listeyle giderseniz antidemokratik bir liste. Ve bu buna oy vereceksin listesi. Yani buna oy vermek zorundasın. Giriyorsun, tak oyunu veriyorsun, katlıyorsun, atıyorsun. Tamam mı? Diğer tarafta da bir blok liste var. Muhalifler. Sen ikisinden birini seçmek zorundasın. Ha, hangisini seçtin? Ümit Erkol'u seçtin. Tamam. Ümit Erkol'u zarfla at. Blok liste antidemokratik bir uygulama. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. İki, e, burada e, Ümit Erkol kazandı ama yüz oy falan var yani aralarında muhalif e, kesimle. Hatta şuraya bir yerlere ben yazdım. Dur bakayım. Onu ben bulabilirsem size söyleyeyim. Bana sadece bir otuz saniye vermeniz yeterli. Merkezin desteklediği adayla e, muhaliflerin desteklediği aday arasındaki oy farkını size e, söyleyebilmek için. Şu anda hmm, bakayım burada olabilir mi? Evet, üç yüz kırka iki yüz kırk bir. üç yüz kırka Ümit Erkol üç yüz kırk bir, üç yüz kırk almış. Rakibi de iki yüz kırk bir. Sadece yüz oy farkla e, aslında e, Rakibi yenilmiş. Çok büyük bir oydan fark etmiyoruz. E, bahsetmiyoruz. Şimdi gelelim e, siyasi İslamcıları Çankaya'dan aday yapıp seçtiren bir parti demiş C H P. Burada da e, karşılıklı konuşanlar var e, YouTube'da gördüğüm kadarıyla. Ama bu haberi iyi dinleyin lütfen. Çok önemli çünkü. Kulağınız bende olsun. Şimdi bir de burada kurultay delegeleri seçiliyor. Yani Ankara kurultay delegeleri. Yani bunlar dört beş Kasım'da bu kongrede ve kurultayda, C H P'nin kurultayında oy kullanacak kurultay delegeleri. Yani isimlere bir baktık. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Teyzesinin oğlu, amcasının oğlu, oğlu, gelini, ne bileyim annesi, babası. Şimdi o isimleri okuyacağım ve okuduktan sonra ben şok oldum biliyor musun? Ha, Türkiye'deki zaten A K P de bundan farklı değil. İYİ Parti de bundan farklı değil. M H P de bundan farklı değil. Ama bu belge önünüze geldiği anda kimin kimin de yakını olduğu, kimin kimin e, teyzesinin oğlu, dıdısının dıdısı olduğunu öğrendiğinizde ya diyorsunuz bu mu demokrasi ya? Biz bunlara mı gidip oy veriyoruz ya? Bu aile boyu siyasetten başka bir şey değil. Adında halk olan Cumhuriyet Halk Partisi adını Cumhuriyet e, Akraba Partisi olarak değiştirmeli. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü bakınız şimdi teker teker okuyacağım bunları. Bazılarını okuyacağım tabii. Hepsini sizlerle paylaşmayacağım. Ama e, şok olacaksınız. Ha, bu aslında bilinen bir şeydir de ama maalesef blok listeyle gidildiği zaman demo, parti içi demokrasinin nasıl yok edildiği, genel merkezin ağırlığının ne kadar çok olduğu ve e, neden blok listeyle gidildiğini anlıyorsunuz net bir şekilde. O yüzden de zaten siyasetin çare üretmekten uzak olduğunu anlıyorsunuz. Bakın şimdi yavaş yavaş ben mesela paylaşayım sizlerle okuyabildiğim kadarıyla. Gözlüğümü de değiştireyim daha iyi göreyim. Şimdi geldik. Mesela Zeynep Meliha Akyüz diye kurultay üyeleri bunlar. Gidecekler. Kılıçdaroğlu'na oy verecekler bunlar. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresinde olanlar. Ee, kadın M Y K Armağan Akyüz'ün kardeşiymiş bu. Zeynep Melisa Akyüz olan. Kadın M Y K üyesi Armağan Akyüz varmış. Onun kardeşiymiş. Mesela gelelim başka kimler var? Ee, Çağdaş Sarıaslan diye biri var. Bu kurultay delegeleri arasında dört beş Kasım'da oy kullanacak. Bu Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan'ın yeğeni. İsmi geçen herkes bağlanabilir, onu söyleyeyim. Ondan sonra e, gelelim Ahmet Yeşil diye biri var mesela. Ankara Milletvekili Nihat Yeşil'in kardeşiymiş bu da. Yani abisi milletvekili, kendisi kurultay üyesi. Çok güzel, harika, çok güzel. Devam edelim. Ee, Bülent Yücetürk var. Çankaya İlçe Başkanı Fatih Yıldırım'ın finansörlerinden bir tanesi iddiası var burada. Bu da böyle bir şekilde girmiş. Bunun karşısında da bu yazıyor. Yani herkes söz hakkını kullanabilir burada. Öznur Salatan diye birisi var. Çankaya Meclis Üyesi Veli Orhan'ın yeğeni.
Çok güzel, harika. Siyaset bakın nasıl yapılıyor. Hani halkın partisi olmak vardı. Hani Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık bir parti. Siz kendi saltanatınızı kuruyorsunuz orada ya. Genel merkez, politbüro ve altında yapılanmalar. O yüzden de Akrabalar Partisi olmuş. Cumhuriyet Akrabalar Partisi diye yazabilirsin hatta altına. Benim aklımda dalga geçene en ağır cevabı veririm buradan. Biz de yazık ya, yine kendimden gerçekten çok üzdünüz ya. Çok yani kendime de laf söyleyemiyorum gururumdan dolayı ama iyi kandırmışsınız bizi. Ondan sonra da değişim değişim diye. Siz değişmiyorsunuz ki, siz değişmemişsiniz. Nasıl değişim sağlayacak mısınız? Ama kabahat bizde. Yani nasıl inandık sizlere ya? Nasıl inandık? Devam edeyim. Türkan Tan. Türkan Tan Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre'nin teyzesi. Kurultay üyesi olarak dört beş Kasım'da Ankara'da oy kullanacak. Ne dedin? Ne dedin? Ya gir gir nereye, nereye istersen gir. Ondan sonra Zoom gir tabii, yapabildiğin her şeyi yap. Çok güzel. Ya, ta harika. Orada yazıyor zaten. Kaan Yıldırım yönetimde olan, aynı zamanda Gençlik M Y K'sı Görkem Yıldırım'ın babası. Bu da çok güzel, harika. Ondan sonra e, Veli Özdemir, Oğuz Salıcı'nın danışmanı. Oğuz Kaan Salıcı'nın danışmanı Veli Özdemir. <laughs> e, Veli, e, Oğuz Kaan Salıcı da Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu. Burada Ekrem İmamoğlu'yla kanlı bıçaklar neredeyse. Galip Oral, Keçiören Meclis Üyesi Erdal Oral'ın abisi. Devam ediyorum. Şahan Efe Küçük, Tuncer Küçük'ün oğlu. Kimdir Tuncer Küçük bilmiyorum ama herhalde şahsiyetli biri. Yani siyasette önemli biri. Ee, Şahin Kurtil, e, yönetim, il yönetimi Nurullah Esat Ünsal'ın kayınbiraderi. Çok güzel. Ee, ondan sonra gelelim Hasan Kurnaz, Keçiören Yusuf Kurnaz'ın amcası. Herhalde Keçiören Meclis Üyesi var. Onun a, <laughs> onlar mı? Amcayı. <laughs> Çok güzel ya. Devam edelim. Oğulcan Dinçer. Oğulcan Dinçer o da bak genel başkan yardımcılarından Semra Dinçer'in oğlu. Kadın genel başkan yardımcısı. Yani Kılıçdaroğlu'nun yardımcısı. Oğlu da e, kurultay üyesi. Kime oy verir bu? Özgür Özel'e mi oy verecek yani bu? Veya ne bileyim İlhan Cihaner'e mi oy verecek bu? <laughs> Veya Örsan Öymen'e mi oy verecek? Gidecek oyunu e, Kemal Kılıçdaroğlu'na verecek. Veya ne bileyim orada bir tane daha şey vardı ya, Zeynel Emre, Genel Başkan Yardımcısı Türkan Tan, onun e, Zeynel Emre'nin teyzesi. Şimdi Türkan Hanım gidip kime oy verecek? Özgür Özel'e mi verecek? Zaten oy parsellenmiş, tapulanmış. Nedir? Seni genel e, kurultay üyesi yapacağız. Sen de gideceksin oyunu Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceksin. Ya böyle antidemokratik bir sistem mi olur? Hadi bir iki tane daha okuyayım da ondan sonra kapatalım artık. Aynı şey çünkü. Ondan sonra Metin Demir, Ankara Milletvekili Deniz Demir'in amcası. <laughs> Çok güzel ya, harika. O, Bolu'dan e, ondan sonra şey Mustafa Mustafa Aydar, yönetimdeki Se, Selis Aydar'ın abisi. Çok güzel. Sevda Keskin Akman, meclis üyesi Servet Akman'ın eşi. Yani böyle gidiyor. Eş, yeğen, teyze, amca, baba, kayınbirader, kayınvalide, her şey var partinin içerisinde. Siz Cumhuriyet Halk Partisi falan değilsiniz. Siz Cumhuriyet Akrabalar Partisi olmuşsunuz. Ve soruyor, peki bu insanlar ne yapacak? İşte blok listenin zararı bu. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun siz öyle dediğine bakmayın. Kendini masum gösterecek. Ben aday olmuyorum. Delege beni aday gösterecek. Delege zaten parsellemişsiniz ya. Delege zaten size oy gösterecek. Bu insanlar size oy verecek. İşte burada bu insanların sokulması ne biliyor musunuz? Ha, bu konuştuğum bir C H P'li şöyle söyledi. Her seçimde, her kongrede bu olur dedi. Yani diğer partilerde de var. Ama bu kadar ağırlıklı olmazdı dedi. İlk defa bu seçimde çantada keklik görmediği için Kemal Kılıçdaroğlu, bıçak sırtı gördüğü için özellikle Özgür Özel'le yarışını bu yönden dedi e, akrabaları eşi dostu sokmaya çalıştılar dedi. Bunda da dedi Ankara'da başarılı oldular dedi kurultay delegeleri olarak. İşte böyle bir parti, böyle bir parti değişim sağlayabilir mi? Ve ne oyunlar, ne Ali Cengiz oyunları. Ondan sonra da Kemal Kılıçdaroğlu çıkmış diyor ki insanların gözünün içine baka baka, mesela benim gözümün içine baka baka ben diyor aday olmam, e, kurultay üyeleri diyor beni aday gösterirse diye. Şimdi bu kurultay üyeleri Ankara'dakiler en azından bunu gösterecek. E, Ankara'da durum böyle. İzmir'de farklı mıdır yani? Veya ne bileyim Siirt'te veya Diyarbakır Kongresi'nde veya Trabzon Kongresi'nde veya Muğla'da durum farklı mıdır? Hayır. Yani böyle e, akraba siyasetini yapan insanlar. Peki bunun amacı ne? Bunun amacı ne biliyor musunuz? Akraba siyasetinin amacı iktidara gelemeyenlerin siyaseti çok sevdikleri için koltuğa da yapışık oldukları için gitmek istememeleri. Ve e, Deniz Baykal da böyleydi rahmetli. Bu da böyle. E, Kemal Kılıçdaroğlu da böyle ve o koltukta oturmak istiyor. Hani tüzüktü? Ha? Tüzüğü ne zaman değiştireceğiniz beyler? Kazandıktan sonra mı değiştireceğiniz? Hani ön seçim, ön seçim filan diyordum. Hepsi hikayeye. Bak beni kandıramazsınız artık. Bundan emin olun. Ben kanmam. Ben sizin gibi bir partiye de oy vereceğimi hiç düşünmüyorum. Eğer bu zihniyet devam edecek olursa, bu yönetim zihniyeti devam edecek olursa bundan böyle. Bakacağım. He, e, değişim için ben bu insanları işte İYİ Partisi'ni, C H P'sini, osunu busunu, altılı masasını destekledim. Ama bundan sonra bu yapıda böyle akrabalar mutlu olsun diye ve siyaset hiç yapılmadan ve insanlara umut olmayacağı kesin bir şekilde liyakatın olmadığı, hak edenin gelmediği bir seçim, e, e, demokratik seçimin olmadığı hiçbir siyasi partiye oy vermem. Hiçbirine.
Hiçbirine. Ha giderim sandığa, sandığa gitmeyi çok seviyorum. Hepsinin üstüne basarım. Tak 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 tak. Oyumu geçersiz hale getiririm. Tamam mı? O ses duyulsun diye de kuvvetli basarım. Tamam mı? Oradaki masadakiler duysun. Ama oyum geçersiz olabilir. Ama en azından vicdanım rahat olarak oradan çıkarım. Yazık sizin yaptığınız siyasete ya. Yazıklar olsun sizin yaptığınız siyasete. Başka ne diyeyim sizlere? Ve insanlardan bu şekilde oy istiyorsunuz. Abi tamam iyi hoş da A K P'ye mi verelim oyumuzu? Aferin Volkan. Devam et abi. Tamam. Ver. Kime istersen ver. İstersen verme. Hoşuna mı gidiyor bu sistem? Ver kardeşim. Çok güzel. Heh. Seçmen olarak mutlaka e, birileri bunun dersini verecektir. Muhalefette olan partilere. İşte bakınız. Bu şekilde akraba siyasetine devam edecek olursa diğerleri de böyle, bu da böyle. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir fayda gelmeyeceğini de görebilirsiniz. Ver bakalım şu şeyi tekrar. E, Metiner'in Türkiye'deki siyasi yapıyı anlatan o veciz sözlerine. Ha AK Parti, ha C H P. Ha C H P, ha e, İYİ Parti. Ha İYİ Parti, ha diğerleri. Hiç fark etmez. Yani çoğuna baktığınızda blok listenin olduğu her yerde antidemokratik uygulamalar vardır. Şimdi gelelim. Kaç dakika bu? Ya çok uzunmuş ya. Sen bir de eski versiyonunu ver bunun da. Ya eski versiyonunu ver. Ya boş ver. Ya ne şimdi çok eski şey bu. Sana helal olsun Fatih Bey. Keşke herkes senin gibi bunu yorumlayabilse. Bir de medyanın halini getireceğim şimdi. Bir dakika bunun devamında. Şimdi sistemi bir dinleyelim. iki bin onlu yıllarda yaşanmış bir olay.
İnsanlarız değil mi? Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur?
Elhamdülillah.
Akrabalarını koru kolla der. Değil mi?
O zaman sizin yaptığınız bu. Öyle mi oluyor?
Vallahi sen Allah'ın ayetine bile karşı geliyorsan ben sana ne diyeyim?
Estağfurullah, estağfurullah Sayın Vekilim, hayır.
Diyelim ki sen benim akrabamsın. Zaten il müdürüsün. Seni daire başkanı
İşte iki bin on beş yılında olmuş. Sistemin nasıl işlediğini görüyorsunuz. Ha, bunlarda da aynı şekilde. Yani bunun dincisi, laikçisi aynı. Dincisi, sekülercisi aynı. Siyaset Türkiye'de bu şekilde yapılıyor. Koltuk hırsı, koltuğu kaybetmeme, ardından gelebilirse iktidara gelme, iktidardaki koltuğu da kaybetmeme, eşi dostu, eşi dostu bir yerlere getirme. Ha işte az önceki e, Lütfi Bayraktar zihniyeti, e, işte ne bileyim C H P'nin Ankara'daki kongre zihniyeti, iki bin on beş yılındaki A K P'li Mehmet Metiner'in e, ne bileyim e, atanma zihniyeti, liyakatsızlık. Yani sen benim adamım ol, sen benim e, taraftarım ol, ben seni istediğin yere getiririm durumu. Şimdi bu olayı ben verdim. Çünkü benim kimseden bir beklentim yok, kimseden bir korkum da yok. Yani ben bunu dün Sözcü'de verdim, aslanlar gibi de bilinmesi gerekiyordu ve bildirdiğim için de zaten gazetecilik görevini yerine getirdim ben. Sosyal medyada da birileri paylaştı ama şöyle bir o tarafın medyasına bakıyorsunuz. Yandaş değil de işte e, muhalefeti destekleyen kaç kişi de çıktı bu çok merak ediyorum. Yani kimler verdi? Verdiler mi?
Yok, çünkü ben e, vermediklerini düşünüyorum. Görmedim ben. Bunun da bir sebebi var. Nedir? Yani ben C H P ile alakamı bozmayayım. Yani işte C H P hala daha umut veya ne bileyim işte olsun ya ne fark eder? A K P'ye karşı ben C H P'yi kötülesem C H P zaten durumu kötü, oy kaybeder, öyle mi yapayım? Hayır arkadaş. Ne yapayım? Ben kurtarıcısı mıyım? Ben can simidi miyim ya bu partilerin? He? Beni hep öyle gördüler çünkü. Ben değilim. Ve olmadığım için de çok mutluyum. Adı geçen herkes eş, dost, akraba, <laughs> amca, teyzeoğlu, e, ne bileyim kayınpeder, kayınbirader vesaire. Kim varsa adı geçenler <laughs> arayabilirler. Cumhuriyet Akraba Partisi hayırlı olsun. Yazık, yüz yıllık parti diye e, övünüyorsunuz, ediyorsunuz. Partiyi getirdiğiniz durumda bu. Ama eğer bakın kurultay delegeleri, eğer vicdanınız varsa, eğer vicdanınız varsa, eğer aklınız biraz çalışıyorsa ve vicdanınız da varsa, nasırlaşmadıysa, siz siyaseten bir beklenti halinde değilseniz, lütfen vicdanınızın sesine kulak verin ve lütfen milletin sesine kulak verin. Ha, vermezseniz zaten işte otuz bir Mart'ta göreceksiniz nasıl bir sonuç alacaksınız, alacağınızı. Benim düşüncem otuz bir Mart'ta bu kafayla, işte bu blok liste, ardından Kemal Kılıçdaroğlu kafasıyla veya eğitim zihniyetiyle gidilecek olursa duvara bir değil yüz kere çarpacaksınız. Ondan sonra değişir misiniz, değişmez misiniz bilmiyorum. Ondan sonra o safhayı konuşuruz. Geldik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunlar var. Ee, ve bu olayları da paylaştık. Ha bir de Faik Öztrak var. O efsane. Faik Öztrak var. Bunu da söyleyeyim. Ya Faik Öztrak gerçekten hayal aleminde ya. Yani adamın dışarı çıkmadığı belli. Yani Faik Bey'in. Yani kibar da bir insan aslında. Ama e, siyaseti o kadar sırça köşklerden yapıyor ki cümle şu: AK Parti'nin oyu yüzde otuzun altında. Dün dedi bunu. E, parti meclisi mi toplandı? Bir, e, organı toplandı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. E, ve e, biz dedi AK Parti'nin oyu dedi yüzde otuzun altında. Şöyle bir döndüm baktım. E, on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin o arka, ar, e, öncesinde de bunu söylemiş. AK Parti'nin söylenmiş. AK Parti'nin oyu yüzde otuzun altında diye söylenmiş kaç kere. <laughs> Yani hala da hayal aleminde kalan. Peki sizin oyunuz kaç ya? Yani mutlaka AK Parti'yi araştırmışsınız. Bir anket sonucu bu herhalde. Yani İşkembe Kübra'dan bunu paylaşmadınız. Peki sizin oyunuz kaç? Araştırdınız mı? Çok merak ediyorum. Son ankette nedir Cumhuriyet Halk Partisi'nin mesela Ankara'da oyu, İzmir'de, Antalya'da oyu veya Türkiye genelinde oyu, bir anket yaptırdınız mı? Yani onu da herhalde yüzde otuza falan çekersiniz diye tahmin ediyorum. Bakın işte boş bir siyaset anlayışının boş bir cümlesi. Ha, çok değerli bir geçmişte bürokrat olabilir, çok değerli hizmetleri olmuş olabilir devlette, çok akıllı bir kişi olabilir Faik Bey ama siyasette dolu bir insan değil. Boş bir insan ve yalan söyleyen. Ha, nereden geliyor?
Ha tabii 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 Faik Öztürk'ün tabii ailesi de siyaset içinden geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelebilir ya, torun dede fark etmez. Önemli değil. Ha, ben şeyine liyakatına bakıyorum. Ee, e, liyakatına bakıyorum. Devlette çok önemli görevler yapmış. Hazinede maliye konusunda bilgisi var. Hiçbir itirazım yok. Belki aklı benden bir değil yüz kez daha akıllı bir insan. Ona da hiçbir itirazım yok ama siyasette boş bir insan olduğunu söyleyebilirim. Çünkü boş sözler söylüyor. Çünkü yalan sözler söylüyor. Evet, insanları kandırmak için bu cümleleri söylüyor. Faik Bey yani ufak atın da civcivler yesin ya. Bu kadar yani. yüzde otuzun altındaymış. Aile boyu oh mis, rant beleş demiş bir tanesi. C H P seçimleri kazansaydı bu adam bakan olacaktı demiş. Ne olabilir yani ama kazansa, kazansaydı zaten üç ay gitmezmiş ya. Gördüğümüz o. Yani düşünsenize kazansaydı Ümit Özdağ devreye girecekti. Ne bileyim Meral Akşener devreye girecekti. Ali Babacan devreye girecekti. Ne oluyor denecekti. Nasıl kurulacaktı? Ee, çekilecek olanlar vardı veya desteğini çekecekler vardı. Var oldu var, var oğlu var. Yani çok da fazla ömrü uzun ömürlü olmayacakmış gibi geliyor bana. Ama tabii öyle bir artık seçenek yok hayatımızda. Kendi kendini bitiren bir parti. Evet Sayın Portakal, saydıklarınız iktidara çalışıyor. Sürekli yenilmeleri de bunun sonucu. E, medyada corladı demiş. Evet. Yani e, A K P karşısındaki medyaya baktığınızda, baktığınızda onlardan da ses seda çıkmıyor. O köşe yazarları, möşe yazarları diyorlar. Değin şuna be. Burada bir şey var ya, burada bir rezalet var ya. Buna değin, buna değinmezsen sen gazetecilik mesleğine e, leke sürersin arkadaş. Öyle anlı şanlı gazeteciler değinmiyorsan demek ki bir beklentin var demek.